Herkese merhaba arkadaşlar, Revdoree'den Berat ben. Bugün sizlere oyun dünyasından haberleriyle geldik. Kanalımızın ilk uzun videosu hayırlı olsun. Umarım videolarımızı seversiniz. Minecraft 2 geliyor. Minecraft'ın ünlü sunucusu Hypixel gelen güncellemelerden memnun kalmayıp biz daha iyisini yaparız diyerekten kendi oyunlarını yapmaya başladılar. Hytale. Bu oyunda şu an bildiğimiz kadarıyla Minecraft'tan alışık olduğumuz formülün üstüne RPG sistemli, görev bazlı, devasa bossların olduğu, aşırı kolay modlanabilen bir yapı inşa ettiler. Oyun henüz daha beta aşamasında. Fakat çıktığı zaman ücretsiz olarak yayınlanacak. Doom The Dark Ages. Doom serisiyle çok aram yoktu. Ta ki 2016 Doom çıkana kadar. Beni adeta büyülemişti. Ve ardından gelen Doom Eternal ise aman Allah'ım, son zamanlarda oynadığım en iyi aksiyon oyunuydu. Haziran 2024'te Doom The Dark Ages'ı duyurdular ve oyun çıktı. Eleştirmenler tarafından fena olmayan, hatta iyi yorumlar aldı. Ben henüz oynamadım. Çünkü benim için en önemli olan kısmı Eternal'da ayıla bayıla yaptığım düşman finisher'larını büyük ölçüde kaldırmışlar. Artık finisher yapmak için düşmanların üstüne zıplamanız gerekiyor. Çok saçma. İlgilenenler için Game Pass ile oyunu edinebilirsiniz. GTA 6 sonunda geliyor. Rockstar Games sonunda suskunluğunu bozdu ve GTA 6'yı bizlere tanıtan büyük fragmanı yayınladı. Herkes zaten fragman incelemelerini yaptı. Yok işte fragmanda bulunan 389.000 detay falan tarzında. Bu yüzden fragmanın üstüne fazla konuşmayacağım. Ben bu oyun için aşırı heyecanlıyım. Bilmeyenler için yeni GTA oyunumuz bir çift arasında dönecek ve GTA serisinde ilk defa kadın bir ana karakteri kontrol ediyor olacağız. Yeni gelişmeler oldukça videosunu paylaşıyor olacağız. Çıkış tarihini de şuraya yazıyorum. Biraz da Mayıs ayında çıkmış fakat duymadığımız oyunlardan bahsedelim. The Precinct. GTA 3 öncesi bakış açısı mantığını kendine ilham alan bir polisiye oyun. Oyunda bir polis şefini kontrol ederek şehrimizdeki suçlar ile savaşıyoruz. Kimi zaman gangsterler ile bir çatışma, kimi zaman hırsızları helikopter ile takip etme, kimi zaman ise bir araba kovalamacası sizleri bekliyor. En yakın zamanda oynayacağım. Beni fazlasıyla içine çeken bir konsept. Star Wars Outlaws'e A Pirate's Fortune DLC'si geldi. Bu DLC karakterimizin hikayesinin bitiminden sonraki maceralarını anlatacak. Outlaws'u açıkçası ben hiç sevmedim. Bu yüzden ilgimi de çekmedi. Açıkçası da bok gibi bir oyundu. Fakat eğer sizlerin ilgisini çektiyse tabii ki bakabilirsiniz. Bugünlük videolarımızın sonuna geldik. Eğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız bizlere abone olabilir, sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Bu sırada video beğenmeyi lütfen unutmayın. Önerilerinizi yorumlara veya Instagram DM yoluyla bizlere bildirebilirsiniz. Emin olun bütün yorumları okuyoruz, bütün DM'lerinizi cevaplıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.